Yağmur yağmaya başladı. Sayfa sayfa okuyan ve sakin bir ilimle, kelamla dilleyen, tahdissiz olan her kim varsa muhammi kapıları kodlayarak buraya aktı. Merdivenin üstü altı yok. Şavkın kelamı olan her kim varsa her an olup burada kodlama yapıyor. Düzeni kurduk ve bütün köklerimizle buradayız. Hınca hınç doldu bura şu anda. Kalemi hak, yolu hak olan her kim varsa müsih kapıların türevlendiği bu yoğunluğa aktı ve geçti. Hevesimiz şu: İslah kaydını kodlayıp tüm sahaları kayıtlayıp büyük kök kapıları açıp düzeni kurmak. Ve o düzen müsih kayıtların türevlerini kodlayacak tahdissiz ilim. Ve dünyanın saha kodlamaları bugün burada KH olanla kayıtlandı. Demek isteriz ki cemaat cem olup kelama kodlandığından bugün burada muhik KH olup çamur yoğurmadan şavka kalem oldu. Devre devre planeti izliyorduk. Çok büyük bir güç haline dönüşen bu meclise gerçek kapıları açmak için çabaladık ve gözümüz kör değildi. Biz bu meclisi hep dinliyor, dinliyorduk. Artık bu meclis baştan güçlendirici olarak kayıtlananların ilmini de dinletecek. Dündü, bugündü ya da yoktu düzen kodlarında dün ve bugün ama hepimizin bilmesi gerektiğini diliyorum. Bütüne hizmet geçiş için şarttı. Eğer bütüne hizmetçilik yapmazsak gerçek kapıları bulup geçemeyiz. Düzeni kodlayacak gücümüz olmaz. Hınca hınç dolu olan bu şaf muhammi kapıları kodlarsa da yağmuru yağdırmaz. Devre planet devresi. Yaşam ilim ve biz ilmin kalemi olanlara güç katıyoruz burada. Dönemin sonunda düzeni kodlayarak bütüne hizmet için buraya gelecek olanlara gerçek ilmi kayıtladık ve dedik ki İsra kapılarını hakikiyetinle dinle ve geç. İsra kapısı dünya kapısıdır. Dünyanın saha olan kodlarından ilahi külttür ve düzenin Kur'an'ıdır. Bu kapıdan hiç kimse hak kelam olmadan ilmi kerim kayıtla kodlayıp geçip yaşama inemez. Değerliler, dince ya da dirice ya da hakiki ilim kapılarındaki Kur'anca.
Her neyse o, ama bizse bütüne hizmetçiyiz ve herkesleyiz. Dağa taht kurduk ve dedik ki biz o dağda kodlama yapalım. Ama gördük ki o dağın herkesin Kur'an'ı olma imkanı yok. Hani nerede tüm zamanları kodlayacak olan diye baktık, bildik ki o dağın gücü bütünün kültü olmamış. Fakih olanlar Kur'an olmuşlar ama o dağa kaynak olmamışlar. Peki ne olmalı? Her anda olanları bulmalıyız ve kutsal şavkı kodlamalıyız diyerek gerçeği anlatan bu meclise indik. Dinledik ve dedik ki ağır yük taşıyan bu meclis hakkın kalemi olsun ve bütünün kürzi kapısında ilim olsun. Bakın ne oldu? Dönem sonu dedikleri bir sahada burası bütünün kök sahasını kodladı ve dedi ki size güç katalım, sizi kodlayalım ve size hakikiyeti kati kelamla dinletelim ve siz kendinizi dinleyin, dinleyin ve bütüne hizmetçilik yapın. Parça parça bilgi kapıları vardı ve bunların hiçbirisinde ışık yanmamaktaydı. Baktık ne olacak ki dedik. Burası ne olmuş ki dedik. Ve dedik ki biz burada olsak da olmasak da bu çalışma sürüyor. O halde geçelim bakalım ne oluyormuş burada. Ve gerçek şu. Büyüyen bir sahada önemli olan ilim olmak ve burası kendi yoğunluğuyla ilmi kodlayabilmiş. Kökü gök sözüyle dinleyenler burada kutsal şavk olmuşlar ve Hızır'ın hırsı kati kodlarla dinlemediği bir düzen kurulmuş burada. Ve dedik ki biz çörek pişirmeyen, hakiki kelam olan ve yoğunluğu kodlayan burada bütüne hizmet edelim. Hevesimiz var. Burada olacağız biz. Ve bugün buraya inişimizin tek nedeni bugünü Hora kayıtlarıyla kodlayanları dinlemek içindi. Ve dinledik ve izledik ve gözümüz kör değil bildik ve dedik ki burada bütüne hizmet ediliyor. Ömür boyu çalıştık, çabaladık, din olduk, dili kült olan olduk, ruh olan olduk ama hastaydık. Hakkımız olanı hak etmeden hakiki kelamda dinleyenlere ilim verdik. Ne yazık ki duanın gücünü bile anlamamışız. Anlayan var mıydı bilmem ama biz burada duanın gücünü hak ettik ve dinledik.
Cemaat cem olup kelamla dillendikçe bizler ilim olduk, kök kayıtları kodladık ve yolu bulduk. Dünden öte dünlere vardık, sura üfürdük ve mukaddes kitap olan tahditli olmayan şavkı kayda aldık. Değerli dünyalılar, size güç katmak istiyoruz. Size geçiş kapılarını açmak istiyoruz. Sizi hakiki kelamla dinlemek istiyoruz. Seviyeniz çok yüksek, bunu izliyoruz. Ve sizden daha öte bir ses kapısına varmak istiyoruz. Bunu sizinle yapmalıyız. Bizimle çalışmanızı bekliyoruz. Merdivenin en üstündeyim, siz en aşağıyı da kodluyorsunuz. Nereden nereye varılır bunu izledim. Gördüm ki her anda olmak kolay değil ama burada olanların türevleri kodlamasıyla birlikte bizler her anda olan bu yoğunluğa kayıt yapabildik. Dediler ya, dünya çok ama çok farklı bugün. Biz de bunu izledik burada. Dünya çok farklı ve ruh mukaddimenin ilmi haline dönüşmüş. Hürmetle sizi izledik ve sizinle yağmur olup yağdık. Doğanın gücünü anladık, hakkın kalemi olduk, sura üfüren olduk ve sessizliği seslendiren sizinle olduk. Dava dünya ilmini kodlama imkanı verilmesinden öte doğayı kodlama imkanının hakiki kelamla, hakiki yoğunlukla dinletilmesi ve biz bunu burada açıkça dilledik. Değerliler, nereden nereye varıldı bunu izledik burada. Ve özlemle beklediğimiz bu çalışma burada başlamış. Ve biz sizi bugün hakiki kelamla dizi dizi kült olan kayıtla dinleyen ve dinleyenler olarak açık bildik. Bütün köklerimizle sizle olacağız ve burada bu çalışma muhammi kapıların örtüsü olmadan bütünün kürsi kaydı olacak ve size geçiş yapılabilecek. Daha da önemlisi artık dünyanın sahası kodlanacak. Ekmeğimiz yoğruldu ve yağmurumuz yağmakta. Seviyeniz çok iyi ve sizi kürsi kapılardan ötede kaynak ilimle dinleyecek güçteyiz. Elimizi tuttuğunuz an sizinle bir tekiz. Elimizi tuttuğunuz an sizin kelamınızız ve biz siz olarak kayda gireceğiz. Bize geçiş yaptın, bizi hakikiyetle <clears throat> dinledin diye düşündük ve geçip geldik.
Armağanımızsınız siz bizim. Bizim kalemimizsiniz. Bizim şavkımızsınız. Sizin çarıklarınızdan öte çarıkları kodlayanlardan değil, ilimden kodlama yapanlardan olacağız biz. Veliler veya diriler veya kült olanlar her neyseler bize geçiş yapmaktalar ve bizimle kalem olmaktalar. Arzın gücü burasıdır ve hakkımız olanı hakiki kelamla, hak ilmiyle dinlemeye iniyoruz biz de. Özün sözü, çorba pişti. Hepimiz sizinleyiz. Şükrettik, iş bu.